Tüketici Fiyat Endeksi, diğer bir adı TÜFE, herhangi bir ekonomideki toplam fiyat seviyesinin önemli bir ölçüsüdür ve satın alınabilecek mal ve hizmetleri kapsar. Hükümetler tarafından yaygın olarak kullanılan enflasyon ve deflasyon ölçütlerindendir. Bu endeks ile tüm fiyatlar hesaplanabilir ve karşılaştırılabilir. Uzmanlar buna dayanarak geçmişe dönük analizler ve ileriye dönük tahminler yapabilir. Enflasyon takip edilir ve daha sonra bu takibin sonuçlarına göre istatistik kurumları tarafından raporlar oluşturulur. Aynı zamanda endeks kayıtları tutulur ve arşivlerde saklanır. Kayıtlar ileride gerektiğinde yeni raporlar oluşturmak için kullanılabilir. Tüketici Fiyat Endeksi genellikle aylık, üç aylık ve yıllık olarak hesaplanır. TÜFE yani Tüketici Fiyat Endeksi, bir ürün ve hizmet sepetinin maliyetinde belirli bir süre içinde meydana gelen değişiklikleri izler ve Türkiye'de Türkiye İstatistik Kurumu tarafından hesaplanır. Tüketicilerin çoğunluğunun harcama alışkanlıklarını temsil eden bu sepet, gıda ve tıbbi bakımdan ulaşım hizmetlerine kadar çok çeşitli kalemleri içerir. TÜFE bu sepetteki her bir kalem için fiyat değişikliklerini yakalayarak enflasyon veya deflasyonun güvenilir bir ölçüsü olarak hizmet verir. Başka bir deyişle, tüketicilerin yaşam standartlarını korumalarının ne kadara mal olduğunun anlık bir görüntüsünü sağlar ve ekonomik enflasyon veya deflasyon dönemlerini belirlemek için önemli bir araç görevi görür. TÜFE piyasa sepeti belirlenirken detaylı harcama bilgileri toplanarak bir piyasa sepeti oluşturulur. Hükümetler harcama verilerini mümkün olduğunca doğru bir şekilde ölçmek için önemli miktarda para ve zaman harcar. Bireyleri, işletmeleri ve hane halklarını mümkün olduğunca kapsayan anketler ve araştırmalar yapmak için kaynaklar ayrılır.